Herkese merhaba, ben Süleyman Teryaki. İstanbul'da Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Aslen Çorumluyum ve 21 yaşındayım. Sizlere okuduğum ve çok beğendiğim doktor öğretim üyesi Ömer Kul'un 100 Soruda Doğu Türkistan kitabını tanıtmak istiyorum. Eseri tanıtmadan önce böyle güzel bir eseri hazırlayıp kütüphanemize kazandıran Ömer Kul hakkında bilgi vermek istiyorum. 1973 yılında Trabzon'un Arsin ilçesinde dünyaya gelen Ömer Kul, ilk ve orta öğrenimini Trabzon'da, lise öğrenimini Bursa'da tamamladı. 1993 yılında girdiği Erzurum Atatürk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden 1997 yılında mezun oldu. Aynı yıl 100. Yıl Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Tarih Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaya hak kazandı. 2000 yılında yüksek lisansını tamamladı ve Manisa Celal Bayar Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Genel Türk Tarihi Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak girmeye hak kazandı. 2003 yılında İstanbul Üniversitesi'ne doktora yapmak üzere gitti. 2009 yılında tamamlamış olduğu Osman Batur ve Doğu Türkistan Milli Mücadele Tarihi 1911-1955 adlı çalışmayla doktor unvanını aldı. Halen İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü Türk Tarihi Anabilim Dalı öğretim üyesi olarak görev yapmaktadır. Aynı zamanda İsa Yusuf Alptekin Vakfı Başkanlığı ve Doğu Türkistan Vakfı Genel Sekreterliği vazifesini de yürütmektedir. Çalışmaları daha ziyade Doğu Türkistan ve Türk dünyası üzerine olup birçok TV ve radyo programı editörlük çalışması yanında ulusal ve uluslararası bildiri, makale, konferans ve panelleri bulunmaktadır. Evli ve iki evladı olan Ömer Kul'un yayımlamış olduğu birçok çalışmaları mevcuttur. Şimdi biraz da kitap hakkında bilgi vermek istiyorum. Kitap isminden de anlaşılacağı üzere sorular üzerinden ilerliyor. Mesela Doğu Türkistan'da hangi Türk boyları yaşamaktadır? Doğu Türkistan'da özerk bölge yasaları uygulanıyor mu? Tarihte Doğu Türkistan ve Osmanlı ilişkileri nasıldı? Doğu Türkistan kim tarafından ve ne zaman işgal edilmiştir gibi sorular. Ve konusu genel mahiyette kadim Türk yurdu Doğu Türkistan'ın dünü, bugünü, yarını ve Doğu Türkistan'da yaşayan soydaşlarımızın ahvali hakkında bilmeyenler ve bilhassa kardeşlerimize Komünist Çin tarafından yapılan zulüm ve kısıtlamalardır. Bu kitabın bana kazanımı Doğu Türkistan davasına olan farkındalığıma farklı bir boyut kazandırmış olmasıdır. Şimdi bu kitabı gençler neden okumalı? Kitap sorular üzerinden ilerlediği gibi biz de sorular üzerinden ilerleyelim. Arkadaşlar, Doğu Türkistan'ın coğrafi konumunu haritada gösterebilecek olan kaç kişi var? Kaç Türk genci var? Gençlerimizin çoğu yerini bile bilmiyor. Hadi Doğu Türkistan konusundan bağımsız birkaç soru soralım. Oruç tutmanın yasak olduğu ülkeyi biliyor musunuz? Peki siyasi ve dini kitapları evde bulundurmanın yasak olduğu ülke? Peki başörtüsünün yasak olduğu ülke diye sorsam? 18 yaşından küçüklerin camiye girmesi yasak olan ülke hangisidir? İnsanların toplama kamplarında işkenceler gördüğü, toplu tecavüzlere uğrayan insanların olduğu ülke desem?
Hangisidir? Evet, bu ülke Doğu Türkistan. Ve maalesef bunlar günümüz çağdaş dünyasında 2021 yılında yaşanıyor. Burada merhum İsa Yusuf Alptekin Beyefendinin şu sözü hatırıma geliyor. Türk milletinin ızdırabının İslam dünyası dahil hiçbir dünya ülkesi tarafından hissedilmemesi, kurtuluş davasının yardım görmemesi insanlık adına acıklı bir manzaradır. Bunun istikbaldeki vebali her halde taşınamayacak kadar büyük olacaktır. Arkadaşlar, unutmayalım ki her şey inceldiği yerden, zulüm ise kalınlaştığı yerden kopar. Bu zulme ses çıkarmak için Türk arıyorsanız Doğu Türkistan sonuna kadar Türktür. Eğer Müslüman arıyorsanız Doğu Türkistan sonuna kadar Müslümandır. Ve diyoruz ki cihanın kurtuluşu Türk'ün azatlığında, küfür boğulacaktır zulmün bataklığında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.